Seviyorum seni ekmeği tuzabanı banıp yer gibi geceliğin ateşler için uyanarak ağzımı dayıp musluğa su içer gibi seviyorum seni ekmeği tuzabanı Piyan gibi neşring ateşler içinde uyanarak ağzımı dayır musluğa su içer gibi ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeyine çayılları büyürken büyürken görürüm gönlüm her sabah her akşam seninle yeşil bir zeytin tanesi bir parça mavi deniz alır beni seni düşündükçe gül yol ellerimin değdiği yere atlara su veriyorum Daha bir seviyorum dağları gülüm Her akşam seninle yeşil bir zeytin tanesi Bir parça mavi deniz alır beni Seviyorum seni Ekmeğin tuz ağabanı Balık yer gibi Gecelin ateşler içinde uyanarak Ağzımı dayıp musluğa su içer gibi